Evet, çok değerli çalışma arkadaşlarım, çok değerli konuklar, sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine 2023 Eğitim Vizyonu çalışmaları doğrultusunda yeni bir faaliyetle karşınızdayız. Bu faaliyet sizin de burada gördüğünüz gibi yeni eğitim öğretim yılımızın çalışma takvimi ile ilgili yeni bir model. Bu model aslında çok uzun süredir tartışılan ve Türkiye'nin eğitim öğretim çalışma takviminin çok uzun yıllardır, 10 yıllardır üzerinde fikir yürütülen ve toplumdaki değişmelere paralel olarak değişmesi beklenen bir takvim denilebilir. Bu manada hemen şunu ifade etmek isterim. Bu çalışmayı niye yapıyoruz? Yani neden böyle bir şeye gerek duyduk diye baktığımızda aslında biz verimlilik ve denge üzerinden bir çalışma yapıyoruz. Ama bunu sadece çalışma takvimiyle ilgili olarak yapmıyoruz. Öğretmen eğitimi açısından verimlilik, derslerin işlenişi açısından verimlilik, öğretmenlerin sınıftaki yaptığı projeler ve benzeri çalışmalar açısından verimlilik, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı tüm iş ve işlemler açısından verimlilik. Bunun genel bir parçası olarak yaptığımız şey, çalışma takvimini de bu verimlilik ve denge üzerine oturtmak. Yine hepinizin çok rahatlıkla bildiği gibi ülkemizde 13 haftalık bir yaz tatili süresi var. Bizim temel çıkışımız 180 iş günü olan çalışma günlerinin sayısını artırmak değil. Bizim temel çıkışımız bu günlerin verimliliğini artırmak ve dengesini kolaylaştırmak. Bu maksatla da dünyaya baktığımızda 13 haftalık çalışma süresi dışındaki tatil süresinin dünyanın en uzun yaz tatili yapan ülkelerinden biri olduğumuzu gösteriyor. Bu yeni eğitim öğretim çalışma takvimi modelinde tatil ve okul zamanlarının daha dengeli ve verimli bir şekilde oturtulması hedefleniyor. 13 haftalık yaz tatilinin 2 haftası Nisan ve Kasım aylarında yapılacak birer haftalık ara tatil olarak planlanmış bulunuyor.
Hemen hareket ettiğimizde bu noktadan, peki ne olacak? Bunu yaptığımızda neyi amaçlıyoruz? Bir defa öğrencilerin belirli dönemlerde öğretim faaliyetlerine ara vermelerinin bilimsel araştırmalar da dikkate alındığında daha etkili olduğu ve öğrenmeyi kolaylaştırdığı, yaz tatilindeki süre ne kadar uzarsa yaz tatili unutması dediğimiz faktörün ortadan kalkması da söz konusu olabiliyor. Ama bizim birdenbire yaz tatilini çok uzun bir dönem için kısaltmamız şu anda söz konusu değil. 2 haftalık bir iş günü içerisinde 11 haftaya düşürülmesi, yaklaşık %10'luk bir indirimden söz ediyoruz. Ama bu ara tatillerin de yine biraz önce ifade edeceğimiz gibi yıl içerisine yedirilmesi söz konusu. Öğrencilerin olası öğrenme eksikliklerinin derinleşmeden ve yeni konular eklenmeden telafi edilebilmesi için de yine bu ara tatilleri bir fırsat olarak görüyoruz. Ara tatillerde öğretmenler, okullar, kurumsal işleyişe yönelik bir takım öz değerlendirmeler yaparak çeşitli iyileştirmelere de gidebilecekler. Böyle bir fırsat oluşmuş oluyor. Yapılandırılmış olan bu ara tatillerde çocuklara ve öğretmenlere dinlenme ve etkinliklere katılma fırsatı da veriliyor. Öğretmenlerimiz kesintisiz olarak ders faaliyetlerinin yürütüldüğü bir durumda gerçekten çok yoruluyorlar. Hakkıyla öğretmenliği yapan meslektaşlarımızın insanüstü bir çalışmayla çok büyük bir yorgunluk içinde olduğunu da biliyoruz. Bu amaçla da öğretmenlere de bir nefes alma süresi tanımayı çok elzem görüyoruz. Bu doğrultuda ara tatillerde yeni bir yapılanma da söz konusu. Yani bu birer haftalık tatillerin özellikle sadece tatil olarak değerlendirilmemesi, çocukların bazı eğitimsel faaliyetlere katılması, çocukların bir takım eğitim çalışmalarının içinde olması da hedefleniyor. Ama ayrıca veli toplantıları, zümre toplantıları, mesleki gelişim çalışmaları, kişisel ve sosyal gelişim çalışmaları ve bu arada okullarımızın da ara tatillerde bazı fiziki ihtiyaçlarının karşılanması ve yenilenmelerin de hayata geçirilmesi söz konusu olabilecek. Ara tatillerde bir ana temadan söz edeceğiz. Yani her tatilin bir teması söz konusu olacak. Bilim, kültür, sanat, spor gibi çeşitli faaliyetler elbette bu ara tatillerde tema doğrultusunda yapılacak. Bazı geziler, fuarlarda yine bu ara tatillerin konusu olabilecek. Çocukların toplumsal fayda çalışmaları için de bir fırsat doğuruyor bu ara tatiller. Huzurevleri ziyareti, bazı yardımlaşma faaliyetleri, aile ziyaretleri, okuldaki bazı kulüp çalışmalarının devamı olan etkinlikler ve benzeri çalışmalar yapmalarına da bu tatiller imkan sağlayacak.
Ve sonuç olarak şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bizim okulların açıldığı, öğretmen arkadaşlarımız açısından okulların açıldığı eğitim öğretim yılı başlamadan önceki 2 haftanın bir haftalık iş günü, burada gördüğünüz gibi 18-22 Kasım 2019 ara tatili olarak 5 iş günü şeklinde planlandı. Bir başka ara tatil ise 6-10 Nisan 2020 yıl ara tatili olarak planlandı. Orada da bir 5 iş günümüz var. Ama hepimizin bildiği 10 iş günlük 20-31 Ocak tarihleri arasındaki ara tatilimiz hem öğretmenler hem de öğrencilerimiz için söz konusu. Ama 18-22 Kasım ve 6-10 Nisan arasındaki ara tatillerde öğretmenlerimiz okullarda öğrencilerin olmadığı bir durumda görevlerine devam edecekler. Yani yılbaşındaki ve yıl sonundaki seminer dönemlerindeki birer haftayı yılın içerisine almış bulunuyoruz. Bunun temel sebebi verimliliği artırmak, daha etkin çalışmalar yürütebilmek ve bu anlamda da öğretmenlerimizin nefes almasına fırsat sağlamak, çocuklarımızın öğrendiklerini içselleştirmeleri ve bıktırmadan belirli bir süreci yaşayabilmeleri için bir imkan tanımaktır. Bu çerçevece düşündüğümüzde öğretmen arkadaşlarımızın yaz tatilleriyle ilgili herhangi bir kısıtlama veya azalma, çoğalma söz konusu değil. Yine 1 Temmuz tarihinden itibaren 1 Eylül tarihine kadar öğretmen arkadaşlarımız tatillerinde bir kesinti olmaksızın devam edecekler. Temel olarak şu söylenebilir. Son tahlilde eğitim sisteminin daha verimli çalışabilmesi, öğretmenlerimizin daha verimli olabilmesi, çocuklarımızın bıkmadan eğitim öğretim süreçlerini yaşayabilmeleri için bir fırsat sağlamaya çalışıyoruz. Bu çalışma takviminin detaylarını çeşitli yönetmelikler ve ihtiyaç duyulduğu takdirde yönergelerle de planlama imkanımız olacak. Zaten konuyla ilgili sıkça sorulan sorular listesi hazırlandı ve bütün biz bunları yaparken de tüm meslektaşlarımıza görüş sormak, okul yöneticilerimizin katkılarını almak ve akademik olarak dünyadaki çalışmaların, araştırma sonuçlarının ne olduğunu dikkate almak gibi çalışmalarımız da söz konusu oldu. Ben bu konuyu toplumumuzla paylaşıp bunun arkasından yapılacak çalışmalarla da toplumumuzun bilgilendirilmeye devam edeceğini söylemek isterim. Buraya katılımınızdan dolayı ve bugün eğitim tarihimizdeki belirli bir noktayı bizimle paylaşmanızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler efendim.
Sayın.